Var. Efendim, koronavirüs neden hızlı yayıldı? Hangi önlemler işe yaradı? Koronavirüsün bu kadar efektif ve hızlı yayılmasının en önemli nedeni nedir? İşte şimdi o haberimizi getiriyoruz.
Koronavirüs neden hızlı yayıldı? Hangi önlemler işe yaradı? Koronavirüsün bu kadar efektif ve hızlı yayılmasının en önemli sebeplerinden birisi çoğu hastanın bu enfeksiyonu hafif geçirmesi. Başta öksürük, yüksek ateş olmak üzere benzer belirti gösteren bireyler hastalığı zatürre olmadan ayakta atlatabiliyor.
We see every day fifty to sixty patients who come to our emergency department in Germania, and most of them severe.
Geniş bir salgına hazırlıklı olmak gerekliliğinin en büyük sebeplerinden birisi ise hastalığın seyrinin genç hastalarda dahi çok ciddi seyredebilmesi. on üç Mart'ta Dünya Sağlık Örgütü pandeminin yeni merkezinin Avrupa olduğunu duyurdu. Şu an Avrupa'da dünyanın geri kalanından daha fazla vaka ve ölüm bildirilmiş durumda. Çoğu Avrupa ülkesi artık toplum içerisinde salgın olduğunu kabul ederek seyahat hikayesi olmaksızın gribal enfeksiyon ve zatürre ile hastaneye gelen hastaların hepsini test etmeye başladı. Çoğu ülke ise İtalya'daki durumla karşı karşıya kalma ihtimaline karşın sağlık sistemi, yoğun bakım ve test kapasitesini hızlı bir şekilde artırmaya başladı. on üç Mart tarihli Dünya Sağlık Örgütü basın açıklamasında Genel Direktör şu ifadeleri kullandı. Nerede olduğunu bilmediğiniz bir virüsle savaşamazsınız. Kendinizi izole edin, test edin ve tedavi edin. Bulduğumuz ve tedavi ettiğimiz her vaka hastalığın yayılımını kısıtlayacak. Bu süreçte Güney Kore doğrulanmış vakaların temas takibini çok başarılı bir şekilde gerçekleştirirken halkı da sürekli olarak yapılan test sayısı, doğrulanmış vaka sayısı, kaç kişinin hastanede olduğu ve taburcu edildiği hakkında şeffaf bir şekilde bilgilendirdi. İngiltere'de yapılan pandemik çalışması, salgının ana sürükleyicisi olan yirmi ila elli yaş arasındaki bireylerde etkileşimin en fazla işte ve ev dışında olduğunu gösterdi. Bu sebeple çalışanlara izin almada kolaylıklar sağlanması, iş yerleri ile alakalı önlemlerin alınması ve ev dışındaki etkileşimin minimize edilmesi de çok büyük önem taşıyor.
We see every day fifty to sixty patients who come to our emergency department in Germania, and most of them are so severe.
Dünya çapındaki bu örnekler çok önemli bir detayın daha önemini hatırlatıyor bize. Şeffaflık.
Efendim işte dünyada böyle bir ölüm kalım savaşı var. İnsanlar hayatta kalabilmek, yaşayabilmek, bu e, koronavirüsle mücadele edebilmek için bütün imkanlarını kullanıyor. Ülkeler dahil olmak üzere aşı bulunmaya çalışılıyor. Efendim, yani gerçekten Türkiye, dünya üzerinde şu anda bir panik var.